Almanya'da bulduğum pratik ve farklı ürünler Part 1. Şöyle Ben's Original diye hem beyaz pirinç hem de siyah pirinç karışımı olan bir kutu satılıyor. Ve içerisinden şu şekilde paketler çıkıyor. Ve bu paketleri görüyorsunuz, delikli delikli böyle. Normal pirinç, hiçbir şekilde önceden bir işlem görmemiş. Sonra bu paketi direkt hiçbir şey yapmadan böyle suyun içine bırakıyorsunuz. Ve pirinç 20 dakika sonra hazır oluyor. Böyle buraya kadar şişiyor. Ve sonra suyunu süzüyorsunuz ve direkt yiyorsunuz. Bence harika, pratik ve sporcular için muhteşem bir ürün. Bakar mısınız? <laughs> Pilavım hazır. Şimdi şöyle bu süzülsün. En son halini de göstereceğim.